Üniversite sınavları üniversiteler arası kurul tarafından merkezi olarak 1974'ten itibaren yapılmaya başlandı. Yani baktığımızda yarım asıra varan bir sınav deneyimimiz var. Genç nüfusunuz çok fazla, eğitim talebi çok yüksek. Doğal olarak bunları da belli bir ölçme ve değerlendirme sürecinden geçirerek bir üst okula taşımak zorundasınız.
Merhaba değerli izleyenlerimiz. Eğitim Gündemi programıyla tekrar beraberiz. Bugün Salim Bey'le yeni bir programda buluştuk tekrar ve sınav meselesini, Türkiye'nin en önemli meselelerinden birisini konuşacağız. Çünkü Türkiye'de eğitim gündemi denilince anaokulundan neredeyse başlayan bir sınav stresiyle, fakat o anaokulunda sabi yavrucakların gözünde 8 yıl sonra bir lise, 12 yıl sonra bir üniversite gibi görünse de ondan sonrası da var. Yani KPSS'si var, TUS'u var, ondan sonra işte YDS'si var, ÜDS'si, ALES'i var.
Tabii tabii.
Adeta bir sınavlar ülkesiyiz.
Maalesef.
Bu konuda da bayağı profesyoneliz değil mi hocam? Ya sınav konusunda
Vallahi şöyle İbrahim Hocam, ÖSYM buranın Türkiye'nin ilk sınav kuruluşları ama ÖSYM'den de daha eski bizim sınavlarımız. Üniversite sınavları üniversiteler arası kurul tarafından merkezi olarak 1974'ten itibaren yapılmaya başlandı. Yani baktığımızda yarım asıra varan bir sınav deneyimimiz var. 82'de tabii YÖK'ün kurulmasıyla ve arkasından ÖSYM'nin bir merkez olarak oluşturulmasıyla birlikte daha da kurumsal bir hüviyete bürünmüş. Doğal olarak Türkiye'nin sınav deneyimi yarım asırdan daha, merkezi sınav deneyimi yarım asırdan daha fazla. Ama tabii sınavlar çoğaldıkça acaba niteliği artırabiliyor muyuz? O tartışmalı.
<laughs> bu şeylerin de Anadolu Lisesi, Fen Lisesi sınavları da 80'li yıllardan itibaren gündeme gelen bir şey.
Tabii. Özellikle işte 80'li yılların ikinci yarısından, hatta işte 90'lı yılların başından itibaren daha çok gündeme geldi.
İkinci yarısından itibaren, başından itibaren başlayan.
Aslında Türkiye'de Anadolu liseleri ve fen liseleri önceden de vardı.
Hı hı.
Çok az sayıda öğrencinin gidebildiği okullardı bunlar. Daha çok okullardaki iyi not ortalamalarından ve öğretmen değerlendirmelerinden yola çıkarak bu okullara yerleştirilirlerdi. Evet, sınav aslında genel olarak bir adaleti sağlama konusunda bir şey sunuyor öğrenciye, bir avant.
Somut, objektif bir sonuç çıkarıyor ortaya.
Evet, öyle bir sonuç çıkıyor. Fakat eğitim sisteminin merkezine oturması, yani eğitim sisteminin tüm akışının sınavdaki ağırlığa göre dizayn edilmesi artık işin sıkıntılı boyutu haline gelmeye başladı. Bugün özellikle ortaokuldan itibaren başlayan o yoğun sınava hazırlık temposu Gerek ortaokuldaki gerek lisedeki dersleri tamamen sınav ağırlıklı dersler moduna sokmaya başladı. Öğrenciyi sınavda soru çıkmayan derslere odaklayamıyorsunuz artık. Yani çocuk görsel sanatlarda herhangi bir faaliyete katılmak istemiyor. Ne bileyim spor alanında veyahut da müzik alanında başka bir takım becerileri gösterilebildiği alanlarda ne yazık ki kendini göstermek istemiyor. Çünkü sınavda bu derslerin bir soru karşılığı yok. Doğal olarak öğrenciler matematik çalışıyorlar, fizik çalışıyorlar, Türkçe veya tarih çalışıyorlar. Fakat burada da son yıllarda baktığımızda özellikle sınavın matematik ve Türkçenin üstüne yıkıldığı bir sınav olma yolunda da gidiyoruz. Bu yeni nesil sorularla birlikte böyle bir tarz da ortaya çıkmaya başladı.
Yani tarih sorusuna da baktığında, coğrafya sorusuna da baktığında aslında dil ve analiz sorularıyla karşı karşıya kalıyoruz.
Evet. Evet. Yani merkezi sınavlar dediğimiz gibi birazcık bu eğitimin kimyasını da veyahut da genetiğini de bozdu.
Burada biz sözünüzü ekleme yapmak için araya girdim. Pandemi döneminde bir öğrenme kaybından bahsediyoruz.
Evet.
Çocukların sosyalleşmeleriyle alakalı, psikolojik, fiziksel, sosyal gelişimleriyle alakalı bir taraftan da bilişsel ve akademik gelişimlerini diyoruz. İşte bu son sınavda puanların düşmesinde bir miktarda bunun etkisi var matematik sorularının zorluğunun yanında.
Evet.
Fakat bununla beraber bence bu sınavın bize maliyeti daha uzun vadede külliyen bir neslin yeterlilik kaybıyla alakalı.
Kesinlikle.
Yani burada biz diyelim ki futbolda, sporda, işte sanatta, sinemada, müzikte, dünyada bizden çok daha az nüfusu olan ülkelerle yarışamayacak durumdaysak ben bilmiyorum, öyle geliyor bana sanki bu çocukları sınava heba etmemizden kaynaklanıyor.
Evet, maalesef. Valla bunda hep birlikte eğitim dünyasının içindeki kişiler olarak, eğitimciler olarak bizler de bir paya sahibiz. Hakeza öğrenci velileri de bu sorumluluk sahibi.
Bir sorumluluk sahibi.
Çünkü çocuğunu işte sınavda karşılığı olmayan derslerle ilgili okulda bir müfredat programı ortaya çıkardığında, ya bırakın çocuğumuza bunları göstermeyin, sınavda ne kadar yüksek puan alacak derslerden, onlardan eğitim verin şeklinde bir taleple geliyorlar velilerde.
Tepki gösteriyor. Ve burada hocam en üst düzey eğitimli ailelerde daha fazla bunu görüyoruz.
Bu daha yaygın. Kesinlikle.
Bu çok büyük bir çelişki aslında.
Yani hocam tabii sınavın getirmiş olduğu bu rekabetçi duygu zannedersem orada daha bir karşılık buluyor herhalde. Ya eğitimli kesimde daha bir karşılık buluyor. Dolayısıyla bütün odak aslında en son eğitim kurumu olan, yani öğrencinin rutin eğitim hayatında en son eğitim kurumu olan üniversiteye odaklanılmış durumda. Yani iyi bir üniversite kazanılana kadar önceki okullardaki eğitim süreci tamamen o üniversiteyi kazandıracak sınava yapılacak hazırlıkla olsun şeklinde bir talep var zannedersem. Bu talebi karşılamaya çalışıyorlar ama ne yazık ki çocuklarda burada bu sınav sisteminin kendilerini yönlendirdiği, tamamen Bir de yaptığımız usul de test tekniğine dayalı bir usul olduğu için çocukların okuma, anlama, analiz etme, sentez yapma becerilerini ölçen bir şey değil. Zaten 5 tane şıkkınız var veya lise sınavında 4 tane şıkkınız var. O şıklardan bir tanesinin cevap olduğu şekliyle bir sınav uygulanıyor, bir test uygulanıyor. Evet, testin objektif bir ölçme değerlendirme sunabilmesi bakımından, hız kazandırabilmesi bakımından, sonuçlarının daha objektif veriler sunabilmesi bakımından avantajları yok değil, var ve daha çok soruyla öğrenciyi deneme, öğrencinin bilgilerini yoklama, sınama şansı bakımından bir avantaj sağladığı gerçeği var. Ama bir taraftan da öğrencinin kendini ifade edebilme, farklı kavramlarla düşünebilme, başka özellikle, evet, çoklu yeteneklerini ortaya koyabilme gibi bir vasfını da bu testler ölçmüyor.
Çoklu yeteneklerin ortaya. Maalesef.
Maalesef ölçmüyor.
Peki bazen Türkiye'de bu konu konuşuldu. İşte birkaç yıl önce hatırlıyorum açık öğretim şeyde ÖSYM açık uçlu sorulardan söz etti. İşte bazen o LGS boyutunda, yani liselere geçiş sınavı boyutunda bazı alternatif denedik, 3 yıla yaydık, işte son sınıfa koyduk vesaire. Fakat bunlar sanki böyle aynı anaforun içerisinde dönmek gibi geliyor bana. Başka bir çözüm var mı bu iş için?
Hocam, valla şöyle söyleyeyim, bunlar tamamen spekülatif çalışmalar gibi hep geldi bize de. Yani şimdi bir taraftan sınavın bu kadar ağırlıklı olduğu durumda eğitimi bu kadar yönlendirdiğini eleştiriyorken, bir taraftan da sistemin başka da bir şeyinin çıkar yolunun olmadığını da görebiliyoruz. Yani şöyle, genç nüfusunuz çok fazla, eğitim talebi çok yüksek. Doğal olarak bunları da belli bir ölçme ve değerlendirme sürecinden geçirerek bir üst okula taşımak zorundasınız. Bunu ancak neyle yapabilirsiniz? Bir alt kademedeki eğitim kurumlarınızı çok standartize hale getirebilirseniz ancak ekstradan bir merkezi sınav yapmadan bu öğrencileri bir üst okula yerleştirebilirsiniz. Yani bu ta okul öncesinden başlar, sonra ilkokul, sonra ortaokul, sonra lise, hepsi standart bir ölçme değerlendirme, standart bir eğitim standardı. Dolayısıyla bunların hepsini sağlayabilirsek o zaman öğrencileri diploma notuyla, okuldaki performansıyla, becerileriyle vesaireyle bir üniversiteye, bir akademiye yerleştirebilmemiz mümkün. Ama orada biz eşitliği sağlayamadık.
Bir standartizasyon yok.
Bırakın farklı illerdeki, farklı okullardaki eşitsizliği, karşı karşıya, sokağın bir karşısındaki okulla diğer karşısındaki okul arasında o standart yok.
Türkiye'nin en iyi liselerindeki öğrenciler diploma notu olarak 70, 80, 90 gibi bir dağılım içerisinde okulu bitirirken Türkiye'nin en zayıf okulundaki öğrencilere bir bakıyorsunuz 90-100 gibi diploma notlarıyla mezun oluyorlar. Şimdi o diploma notunu referans alarak da bir öğrenciyi bir üst okula yerleştirebilme şansımız ne yazık ki yok.
Burada bir de şey vardı, hani bundan bir 15-20 yıl öncesinde kontenjan problemi vardı. İşte yüksek öğretim biraz daha bulunamayan bir şeydi.
Evet.
Dolayısıyla bir sınav gene vardı.
Onu açtık.
Bugün kontenjanı aşmış olmamıza rağmen rekabet azalmış değil.
Hocam rekabetin azalmamasının sebebi şu ki dediğimiz gibi daha önceki yayında da ben söylemiştim bunu. Artık öğrenciler üniversiteyi kazandım demek yerine şu bölümü kazandım, şu bölümde okuyacağım şeklinde daha noktasal tercihler yapmak istiyorlar. Daha kendi ilgi ve yeteneklerine uygun bölümlere gitmek. Yani üniversiteli olmak olgusu artık değişti. Bizim zamanımızda üniversiteli olmak gibi bir olgu vardı bizim üniversiteye girdiğimiz yıllarda. Şimdi öğrencinin daha çok kendi ilgi, yetenek ve becerisine uygun olan bölümlere gitme arzusu var. Onun da ötesinde trendlerin peşinden koşan bir öğrenci profili de var. Yani öğrencinin kendi ilgi yeteneğinde belki değil bir bölüm ama o ülkenin öğrencilerinin genel çoğunluğu o bölümü seçiyor diye çocuklar da o bölüme yöneliyorlar. Mesela işte her sayısalcı öğrencinin, özellikle ilk 40 bin 50 bin civarındaki her sayısalcı öğrencinin önce bir tıp programına yerleşme arzusu veya her eşit ağırlıklı öğrencinin bir hukuk programına yerleşme arzusu genellikle o trendlerin çocukları yönlendirmesinden de kaynaklanıyor. Buna göre baktığımızda bazı bölümlere o eski ilgi azaldı İbrahim Hocam. Dolayısıyla bu da o bölümlerde kontenjan artsa da ne yazık ki buradaki üniversite kapısındaki yığılmayı bir türlü engelleyemedik. En son bu sene işte 2021 yılında 2.6 milyon üzerinde öğrenci bu sınava başvurdu. Bunun sadece 1 milyon civarındaki kısmı o yıl lise son sınıf düzeyindeki öğrenciydi. Geri kalan 1 milyon 600 bin civarındaki öğrenci daha önceden bu sınava girmiş, ya üniversiteye yerleşmemiş ya hali hazırda üniversiteye yerleşmiş, bir üniversitede okuyan, hatta üniversitede mezun olan, bu okuyan ve mezun olan kitle toplam başvurunun %25'i hocam. Yani burada bir aslında şöyle bir realite de var. Öğrenci tercih yapmış, üniversiteye yerleşmiş veya üniversiteyi bitirmiş. Gittiği bölümde memnun değil. Sonradan aklı başına gelmiş. %25'lik bir kitlenin olması da tercihlerin ne kadar sağlıksız yapıldığının bir göstergesi.
Her dört kişiden birisi gene.
Evet.
Peki hocam burada şimdi ben de Yaşım icabı 85'te o ilkokulu bitirirken ilk üniversite sınavı kavramıyla tanıştım. Evet. Abim ders çalışıyordu.
Ama siz ikili sistemde, ÖSS'li sistemde girmişsiniz hocam.
Tabii ÖSS, ÖYS'den geldim.
ÖYS'den mi geldiniz?
Tabii ÖSS, ÖYS'den geldim.
Çok güzel.
Ben sınava 92'de, 93'te girdim ama o zaman 85'te ortaokula başlıyordum.
Evet.
Ortaokula başlarken gündemimdeydi. Şimdi demek ki benim hayatımda da 30-35 yıldır ÖSS'yi ya da üniversite sınav meselelerini, o zaman Anadolu Lisesi sınavı da söz konusuydu.
Evet.
İşte oralara giriyorduk. Şimdi siz de bunu görüyorsunuz, gözlemliyorsunuz ve işin uzmanısınız. Türkiye'nin orta uzun vadede, bence orta kısa ve orta vadede, uzun vadede ne olacağını kestirmek zor da. Bu sınav angajmanından kurtuluşu için bir çözüm öneriniz ya da bir bakış açınız var mı?
Biz yakın vadede bu sınavları komple kaldırabilmek gibi bir şansımızın olduğunu ben çok işin açıkçası öngörmüyorum. Daha bir uzun bir süre biz bu sınavlarla bu süreci yürütüyor, yönetiyor olacağız. Daha önceden bu sınavlarla ilgili bazı bölümlerde sınavsız geçiş uygulaması yapıldığını da gördük, şahit olduk. Sonra tekrar orada işler çok düzgün yürümediği için, iyi sonuçlar elde edilemediği için yeniden o bölümleri sınavın kapsamına aldılar. Dolayısıyla arada bir böyle hadi bazı bölümleri sınavdan kurtaralım diyoruz. Fakat daha sonra bakıyoruz ki işler çok yolunda ve tıkırında gitmiyor. Tekrar onları sınavın kapsamına alıyoruz.
Bir spekülatif bir şey sokacağım araya maalesef, pedagojik formasyonda olduğu gibi deyip kapatıyorum.
Evet. De. Evet, maalesef, maalesef hocam.
<laughs>
Yani sınavın olmasında aslında bir sıkıntı yok da sınavın bu kadar merkeze oturtulması esas sıkıntılı olan kısım. Yoksa dünya üzerindeki pek çok ülkede yüksek öğretime geçişte mutlaka buna benzer bir sınav uygulanıyor.
Bir sınav yapın.
Belki bu kadar kapsamlı değil, bu kadar bağlayıcı değil. Tek başına bu sınavın verisiyle belki öğrenciyi yerleştirmiyorlar, başka bir takım veriler de kullanıyorlar. Bizim belki burada birazcık o modele doğru sınav sistemini evirmemiz, sınavı bir üst okula geçişte tek parametre olarak kullanmak yerine bu parametrelerin biraz okulda eğitim esnasında öğrencilerin gösterdikleri performansla ortaya çıkaracak, ne bileyim bir portfolyoyla, bir rehberlik gözlemiyle, o öğrencilerin ilgi ve yeteneklerinin hangi alanda olduğunu takip eden bir süreçle belki daha doğru yönlendirilebilir diye düşünüyorum. Bu sürecin de işte lisenin son sınıfında elde edilen veriler üzerinden değil de ta okul öncesinden 12. sınıfa kadar öğrenciyi sıkı bir şekilde takip eden bir sistemle, o sistemin çıktılarıyla da bir üst okula yerleşmede bir takım yönlendirmelerin yapılabileceği kanaatindeyim. Ama bu dediğim gibi bu yakın vadede çok çıkar yol gibi gözükmüyor.
Pratik görünüyor. Hocam burada yine sözünüzü kestim ama bu yani geri kalmışlık demeyeyim de Türkiye Cumhuriyeti'nin bir vatandaşı ve bu ülkeyi seven bir evladı olarak, fakat böyle kentleşmenin, sanayileşmenin, ekonomik gelişmenin böyle henüz tam kendini tamamlayamadığı bir ülkede sanki böyle bir tek çare gibi görünüyor galiba bu sınav. Yani onun getirdiği bir şey de var.
Evet var. Bu özellikle Anadolu'da bir de ekonomik durumu çok güçlü olmayan, işte ekilebilecek, dikilebilecek tarım alanı çok geniş olmayan birisi için, ya çocuk her zaman bizim için bir şeydir, gelecek vaat eden bir unsurdur.
Gelecek.
Dolayısıyla bu çocuğun geleceği için biz her türlü fedakarlığı gösteren bir ulusun evlatlarıyız. Ben dikkatimi en çok şu çekmiştir mesela, ülkede çeşitli zamanlarda ekonomik krizler yaşanır. Bazı sektörler bunlardan çok etkilenir. Bundan en az etkilenen sektörlerden birisi eğitim sektörüdür. Çünkü kişi temel ihtiyaçlarını karşılamakla eşdeğer tuttuğu bir şeydir çocuğun eğitim öğretim hayatını sürdürmek. Dolayısıyla bu gerçekten ülkede öğrencilerin, çocukların bir akademik eğitim alarak bir kendi ayakları üzerine durması gerekecek bir gelecek kurmaları aileler tarafından en çok istenen durum olduğu için sürekli oradan bir akın geliyor ve bu da gerçekten eğitime olan talebi hep artırıyor.
Evet. Yani burada biraz öğrenciler de aslında toplumun ve velilerin empozesi altında ve etkisi altında şekilleniyorlar.
Tabii.
Son söz olarak hocam gençlere seslenelim biz gene. Bu sınav anaforu içerisinde gençlere bir tavsiye edebileceğiniz bir şey var mı? Ne dersiniz onlara?
Ya şöyle söyleyelim, evet sınava hazırlık bazen öğrenciler için sanki sadece o derslere çalışarak yapılması gereken bir eylemmiş gibi gelebilir. Hayır değil. Sınava hazırlanan öğrenci belli zamanlarda sinemaya gitmelidir, tiyatroya gitmelidir, sosyal hayatını asla göz ardı ihmal etmemelidir.
İhmal etmeme.
Hakeza kitap okumalıdır, hakeza film izlemelidir. Yani bir şekilde sosyal hayatını sürdürerek de bu sınavlara hazırlığın mümkün olabileceğini ama buradaki zaman planlamasını çok iyi yapması gerektiğini bilmelidir. Bir de bu sınavlara çok büyük anlamları yüklememelerini ben öneririm hocam. Yani akademik hayat bazen bu sürecin zorluğuyla eşdeğer zihinde bir öyle yer edinir ki, yani çocuk orayı erişilmesi çok, çünkü çok zorlu süreçlerden geçerek, gecesini gündüzüne katarak, alın teri dökerek o süreci yaşadığı için buranın herhalde bu kadar zor ulaşılıyorsa önemli bir yer herhalde akademi diye düşünerek akademiyi çok farklı bir zihinde yere koyar. O kadar büyük bir yere koymasına da gerek yok. Bu eğitim sürecinde devam ettiği okulların kademelerinden bir tanesi. O nedenle bunu çok gözde büyütmemek lazım. Gerçekleşmesi imkansız hedefler belirlememek lazım.
Belirlenen hedeflere doğru yolla ilerlemek ve adım adım ilerlemek önemli. Bazı çocuklar işte en son nihai hedef olarak belirledikleri bölümlere hemen sınava hazırlanmaya başladıkları gün erişebilmeyle ilgili bir beklenti içerisine girerler. O gün bir beklenti içerisine girerler. Oysa bu süreç biraz daha uzun zamana yayılan ve adım adım ilerlenmesi gereken bir süreç olduğundan dolayı hemen sonuca gitmeye değil, o basamakları yavaş yavaş tırmanarak o performansa ulaşmayı hedeflesinler. Tek A planları da olmasın. B planları, C planları, D planları. Ya bu süreçte özellikle en çok kaygılananlar A planından başka planı olmayanlardır. Birkaç eylem planı geliştirebilirlerse gelişebilecek duruma göre de kendilerine yeni pozisyonunu hemen alırlar. Bu da çok büyük bir zorlukla karşı karşıya kalmamalarına yol açar. İyi okumak, iyi analiz edebilmek, iyi problem çözebilmek salt iyi sınava hazırlanmakla mümkün değildir. Aynı zamanda işte iyi kitap okumakla da mümkün olabilecek bir şeydir.
Hayatın gerçek ilişkilerini yaşayarak, gerçek sorunlarıyla karşı karşıya kalarak
Tabii, mutlaka. Kesinlikle. Bunları yaparak mümkün olacaktır. O nedenle ben bu tip etkinliklerden kendilerini uzak bırakmadan sınav hazırlıklarını sürdürmelerini tavsiye edebilirim hocam.
tavsiye ediyorsunuz. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim hocam.
Gerçekten bu sınav sendromu Türkiye'nin önemli dramatik durumlarından birisi ve bunu da hayatının en aktif dönemlerinde gençlerimiz düçar oluyorlar. Tavsiyeleriniz çok duyarlıydı.
Estağfurullah.
Ki şahsen ben öyle algıladım. Umarım izleyicilerimiz de öyle algılamışlardır. Bugün size tekrar teşekkür ediyorum. Tekrar teşrif ettiniz ve sınav meselesini konuştuk. Başka bir programda görüşmek üzere değerli izleyicilerimiz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.